Ben Öner Bozbıyık, 39 yaşındayım, Kayseriliyim. Başka konuşma.
Bu sporla nasıl tanıştınız?
Boccia ile 2015 yılında sosyal medyadan görerek fark ettim. En ağır engellilerin oynayabileceği tek spor branşı boccia olduğunu görünce ben de engelimden dolayı bu sporun bana uygun olduğunu düşünerek o şekilde başladım. İyi ki de başlamışım. 2015 yılında henüz 3 aylık sporcuyken ilk Türkiye Şampiyonası'na katıldım Samsun'da ve ilk Türkiye Şampiyonası'nda ilk Türkiye şampiyonluğumu yaşadım. Şampiyon olduktan sonra artık hayallerimi, hedeflerimi oluşmaya başladı. Gözümü milli takıma çevirdim. O milli formamızı giymeyi çok istemiştim. Artık hayallerimde hep bu anı yaşadım. Milli takıma girip orada ülkemi gururlandırmak amacındaydım. Ve çok şükür bunu da 2018 yılında gerçekleştirdim. İlk katıldığım Avrupa Açık Turnuvası'ydı. Orada takım arkadaşımla beraber Türkiye'de bir ilki başarıp boccia branşında çiftler kategorisinde bronz madalyayı alarak Türkiye tarihinde bir ilk madalyamızı kazanmış olduk. Bu sporla tanıştıktan sonra hayatımda çok olumlu şeyler oldu. Moral, motivasyon olarak kendimi hep üst seviyelere çektim. Çünkü spor benim için yani vazgeçilmez bir tutkuydu. Ya kendimi burada göstererek ben de varım. Ya hayatın içinde ben de varım. Yani bir şeyler başarabiliriz. Ülkem adına, kendim adına, şehrim adına. Yani bunu hedeflemek beni hep olumlu yönden yükseltti. Hep moral motivasyon olarak benim hastalığım kas hastalığı. Halk arasında bilinen kas erimesi. Ve moral motivasyon bizim için çok önemli. Ve bu moral motivasyonla yani şu anda gücümü koruyabiliyorsam belki de bu spor sayesinde, bu kazandığım moral motivasyon sayesinde de olabilir diye düşünüyorum. Ya engelli arkadaşlarıma yani spora davet ediyorum. Nasıl? Yani herkesin bir yapabileceği bir spor branşı var. En ağır düzeyde olan engelli benim mesela, kas hastasıyım ve elimi kolumu rahat kullanamıyorum. Yani düşünülürse yani bir spor bir fiziki olarak güç gerektiren bir şey olarak düşünüyoruz. Ama öyle değil aslında. Yani kafamızı, zihnimizi, beynimizi kullanarak da birçok branşa yönelebiliriz. Bunlardan birisi de en ağır engellilere hitap eden spor dalı boccia.
Bizde kategoriler var. CP'li, engelli de bu sporu yapabiliyor. Elini kolunu kaldıramayan kas hastası da yapabiliyor. Hatta solunum cihazıyla maça çıkıp paralimpik şampiyon olan engelli bireyler de var bu sporun içerisinde. Ve her engelli kendine uygun bir spor branşı bulabilir. Hiçbir engelli aynen ben engelliyim yapamam, dışarı çıkamam veya da ne bileyim bana uygun değil düşünmemesi lazım. Çünkü ben en uç örneği olabilirim aslında. Çünkü ben yaklaşık 25 yaşına kadar köyde yaşadım. Yani dört duvar arasındaydım. Ve şu anda dünyaya açıldım. Yani bu spor sayesinde dünyayı geziyorum. Yani Kayseri'nin küçük bir köyden dışarı çıkamazken şu anda dünyayı geziyorum. Sarız Karayurt köyünde yaşıyordum. Bundan sonraki hedefim 2028 Los Angeles Paralimpik oyunlarına katılabilmek için katılacağım turnuvalardan puanlar, dereceler toplayıp hedefim 2028 Paralimpik oyunları Los Angeles'a gidebilmek. Evet, bu spor sayesinde aslında aşkı buldum, yuvamı kurdum da diyebilirim. 2023 yılında eşimle maçta tanıştık. Kendisi hakemdi. Yalova'da hakem, Türkiye Şampiyonası'nda hakemlik yapıyordu. O turnuvada karşılaştık ve birbirimizi tanıyıp evlenme kararı verdik. Şu anda kendisi hem asistanlığımı yapıyor, hem antrenörlüğümü yapıyor. Aynı zamanda da beraber hayat arkadaşlığımı yapıyor. Ya benim amacım, hedefim her zaman bir ilkleri başarmak. İlk bu branşta, bocce branşında ilk altın madalyayı kazanarak da tarihimizde, Türkiye tarihinde bir ilki başardım. 2024 yılında Brezilya'nın Sao Paulo şehrinde hem teklerde hem çiftlerde Dünya Kupası şampiyonu olarak bir ilki başardım. Bundan ayrıca 2022 yıllarında da çiftler kategorisinde gümüş madalya alarak yine ilkleri yaşadık. Geçtiğimiz aylarda Polonya'nın Poznan şehrinde çiftler kategorisinde bronz madalya aldık. Hemen hemen her gittiğim turnuvada çok şükür bir derece madalya alıp yani Türkiye tarihinde de bir ilki başarmak istiyorum ve ilk paralimpik bocce branşında paralimpik oyunlara giderek adımı yazdırmak istiyorum.
Ben Sema Bozbıyık, Öner Bozbıyık'ın eşi, asistanı, aynı zamanda antrenörlüğünü yapıyorum.
2023 yılında Yalova'ya hakem olarak çağrıldım. İlk defa bedensel engellilerin hakemliğini yapacaktım. Girdiğim zaman işte değişik bir ortam olduğunu gördüm. Yani hani inanılmaz derecede farklı bir ortamda orası. Ve arkadaşıma şey demiştim. Yani ben buradan evlenir giderim diye böyle bir hissiyat geldi içime. Arkadaşım dedi saçmalama gibi hani böyle komik bir muhabbet geçti aramızda. Sonradan son günlerine doğru Öner'le işte tanıştık. Bir uyum oldu. Nasıl bilmiyorum ama işte takdir ilahi derler ya. Bir uyum oluştu. Sonra görüşüp konuşmaya başladık. Zaten Haziran'da tanıştık. Eylül'de de evlendik. Yani çok kısa bir sürede birbirimizi tanıyıp evlenme kararı aldık. İyi ki de evlenmişim tabii. Şöyle çok zor. Onların yaşamlarını hani baz alınca empati kurmaya çalıştığımda inanılmaz zor geldi. Yani hayatlarına baktım. Kimisinin, ya Öner onların içinde çok çok iyi. Şöyle ki çok çok iyi. Hani bazılarının içinde öyle anlatayım. Hani kendini ifade edebiliyor en azından. Evet, bedensel bir engeli var. Ama ifade özgürlüğünü kullanabiliyor mesela. Ama o kadar hani konuşamayanlar, yani daha kötü durumda olan insanları görünce ben çok üzülmüştüm. Hani şükretmeyi bilmediğimiz o an aklıma geldi. Gerçekten hayata şükretmemiz gerekiyor. Ama tabii şunu da öğrendim. Hepimiz birer engelli adayız. Yani hani empati kurmak dediğim gibi benim için çok önemli bir şey. Empati kurabilip ve onlara küçük bir dokunuşta bulunabilmek bile bence çok çok büyük bir özveridir benim düşüncem yani. <laughs> Şöyle, normal şartlarda biz 15'e yakın kişiyiz sporcu olarak. Tabii hepsi birden geldiğinde çok zor oluyor. Artık günleri ayırdım. Özellikle Öner'in maç zamanları, yurt içi, yurt dışı maçları yaklaştığı zaman bayağı zorlu bir süreç geçiyor. Çünkü bir topu yeri geliyor 20-25 defa atma durumunda oluyor. Ve ben sürekli git gel git gel. Hani şeydir böyle ağlama sınırı vardır ya, oralara geldiğim. Ama sonra da baktık tabii ki bunları yaşamadan başarı elde edilmiyor. Hem güzel hem çok zor ama keyif de alıyorum açıkçası. Engelli bireylere şunu tavsiye ederim. Evet, hayatlarınız çok zor. 1-0 geride başladınız hayata. Bu konuda hani diyebileceğimiz hiçbir şey yok ama hayattan keyif alırsanız inanın başaramayacakları hiçbir şey yok. Eşimin de dediği gibi yani biz birbirimizi bulduk, evlenmemiz bile bu sporla vesile oldu. Yani eve kapanmasınlar, hayattan keyif alsınlar. Giden bir günü geri getiremiyoruz ne yazık ki. Evet, onların öyle bir zorlukları var ama hepimizin hayatında bir zorluklar var. Yani ben engelliyim diye kendilerini kapatmak yerine dışarı çıksınlar, insanların içine karışsınlar, özgür olsunlar, mutlu yaşasınlar. Demek istediğim bu.